Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emrullah. Bugün sizlerle mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki önceki videomda yok, bundan önceki videomda yorumlara yazmışsınız Dream League çekebilirsin. Ben de Dream League çekmeye karar verdim arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin, ben her gün çekerim. O yüzden hemen bir maçımızı atalım. Hemen başlıyoruz. Queen's Park'la maçımızı atıyoruz yağmurlu havada. Hadi bakalım maçımız nasıl olacak. Sen de bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsan sevinirim kardeşim. Haydi başlayalım kardeşlerim. Şimdi elimde bir Cavani var arkadaşlar. Bir de yani normal kötü oyuncular var. Onun için yani biraz kötü oynayabilirim. Bu oyun arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. Eskilerin oyunu. Yani efsane oyundu bu eskiden. İnternetsiz oynanıyordu. Ama şimdi internetle oynanıyor. Ama eskilerin efsanesiydi bu oyun var ya arkadaşlar. Çok güzeldi. Bilmiyorum şimdi Play Store'da var mı yok mu o belli değil. Yani vardır diye vardır da. Vardır diye ne ya? Vardır da gençler yani böyle dandik dandik oyunlar var bazen. Aha. Lan bizim Cavani'yi yaraladınız ya. Gerçekten mi ya? Vallahi ya. Şöyle bakalım. Oho, bizim top uçmuş gençler. Bizim top uçmuş uçmuş. Şimdi Lumbey bizim karşı takımın kalecisi şu anda kullanıyor. Evet. Bizim oyuncular bizim takımı zaten Edinson Cavani taşıyor la. Bu ne Allah Allah. Ha bak bu topu aldı. Hemen kaptırıyorlar gençler hemen. Yani bir topu alayım bir çalım atayım yani öyle yapabiliyor muyuz bilmiyorum da. Ben şeye tıklamadım. Abi bir dakika ya. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Bir dakika şimdi bak. Tamam tamam artık golümüzü atıyoruz kardeşlerim. Şimdi sen ne yap biliyor musun? Sen şöyle pas gönder. Edinson Cavani. Hadi oğlum. Oğlum vuramadı ya. Lumbey oğlum. Lumley. Yani Lumley pardon. Lumley de arkadaşlar iyi kaleci çıktı ha. İyi kaleci çıktı. Hernandez bunu aldım arkadaşlar bu oyuncuyu Hernandez'i. Çünkü takımım gelişsin dedim. Hadi abicim şimdi birazcık öne doğru vurursan sevinirim. Edinson Cavani pastan hayır olmadı. Heh, tamam topu kaptık şu anda. Top bizim hakimiyetimizde. Edinson Cavani. Abi şu kaydırmayı bir yapmayın lütfen ya. Gözünüzü seveyim.
Wills topu ver kardeşim bana. Osayi Samuel. Ah, Hernandez alır koşar. Hadi Hernandez haydi. Bak taç at. Taç oldu. Şimdi Hernandez topu şuraya doğru bir atsın. Oradan Jackson alamadı Jackson. Jackson bütün planları mahvettin Jackson. Ha, Jackson aldı tamam. Jackson yürü dostum. Lan ilk yarı ne zaman oldu? Arkadaş atağa geçiyorum ilk yarı. Touch, faul. Bu ne ya? Al bakalım. Düzgünce paslaşa paslaşa oyunumuzu oynayacağız. Ama düzgünce arkadaşlar. Sabırlı olmamız lazım. Paslaşa paslaşa. Ve Edinson Cavani topu kaptırdı. Vay bakalım vay vay vay. Aha Hernandez aldı. Bu Hernandez takımı da taşıyor ha. Abi ne olur gözünü sevdiğim. Vur lan ileri. Sen de vur abi. Abi takımı taşıyan Hernandez ya. Önceden Cavani de şimdi Hernandez takımı taşıyor resmen arkadaşlar. Allah. Avantaj mı ne verdi anlamadım. Galiba avantaj verdi. Hadi. Bak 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 bak. Oyuncular benim peşime geliyor. Ve gol. İşte bu arkadaşlar. Takımı taşıyan Hernandez. Ferguson oyuna girsin. Ferguson'u alalım. Ferguson güzel oynuyor. Gel bakalım Ferguson. Ferguson. Sakat değilsin kardeşim. Yalandan bacağını oynatıyor adam, bak sinirleniyorum. Edinson Cavani galiba kıskanmış şey ya. Gol atan kişi. Virit midir? Cirit mi? Ha ne? Virit. Virit. Garip bir ismi var ya. Lan. Şöyle. Abi bir dakika ben şeye basmadım. Bu oyunun ayarları biraz değişmiş arkadaşlar bence değil mi? Ah be olmadı ya. Bir soğumayı oyuna alalım. Az sonra girecek gençler. Şimdi biz şurada hemen topumuzu alak, topumuzu gidek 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 gidek. Lan oğlum bu ne ya? Evet abi şu anda atağa doğru geçme yönünde. Evet arkadaşlar. Bu canlı transferler transfer edeceğiz şu anda ilk defa. Abdelhamid'i 575 altına karşı aldık. Evet. Dream CS takımının şeyi arttı. 60 nokta bir şey arttı ve Yunus Alp Abdelhamid geldi. Galiba Müslüman bir futbolcu. Neyse sorun yok. Müslüman olsa da yani Müslüman da olsa işte şu da olsa bu da olsa bizim için insan yani sorun yok. Her neyse.
Haydi başlayalım şimdi. Tekrardan başlıyoruz. Evet. Abi biz Abdelhamid'i oyuna atmadık. İyi, dur. Abdelhamid'i abi hayır kırmızı kart verme ne olur gözünü seveyim. Tamam dur. Abdelhamid'i alalım arkadaşlar. Abdelhamid bizim canımız ciğerimizdir ya. O bizim nereye atsam bunu? Abdelhamid sen buraya gel. Tamam. Abdelhamid oyunda artık arkadaşlar. Hadi bakalım. Abdelhamid bak güzel oyna. Güzel oyna, çıldırtma bak beni. Allah çıldırıyorum arkadaşlar cidden. Evet Frit. Abi şu oyunun ayarlarını dokunmuyorum ki arkadaşlar. Bakın şuraya dokun diyor. Yani dokunmuyorum ben. Ama kendisi dokunuyor. Anlayamıyorum bu nasıl bir ayarlara bir şeylik getirmem lazım ve abi ah be abi direkt nasıl direkt olur gözünü sevdiğim nasıl direkt olur o ya. Öyle direkt mi olur arkadaşlar ya? Öyle direkt olur mu? Olur. Of of bakın bakın Edinson Cavani bir şut vurmuş. Ay ben Edinson Cavani değil pardon. Bakın oradan pası atıyorum ben. Hop. Ay biri ayarla vurmuş ve gol. Tak. Evet arkadaşlar bu arada stadyumumuzu 15.000 kişilik yapıyorum. 17.000 kişi olacakmış ve evet alkış bize. Paramız bitti ama. Evet hemen para toplamamız için maç yapmamız lazım gençler. Arkadaşlar forvet o kadar güçsüz ki yani topu elimizden alabilecek güçteler. Yani o yüzden birazcık böyle hızlı hızlı oynamam lazım ve ama böyle oynamamam lazım değildi. Evet hatalı oynuyoruz gençler ya. Tabi ilk başlıyoruz ya o yüzden. Yani normalde hep oynasam prolaşırım. Ama hep oynamıyorum normalde. Çok oynamıyorum. Eskiden çok fazla oynardım böyle. Delisiydim bu oyunun arkadaşlar. Delisiydim resmen ama eskiden de o. Serbest vuruş. Evet. Bizi bunda yaralarsan yani yuh. Edinson Cavani arkadaşlar yaralandı bu arada. Şey oldu. Şöyle hemen serbest vuruşumuzu kullandım. Ama olmadı. Yanlış yere vurduk. Bu nasıl bir şey ya? Oyundaki ayarlar çok değişmiş arkadaşlar sizce? Oyun nasıl bir bu oyunda aha Dabila Beşiktaş'taki değil mi bu arkadaşlar? Ne? Beşiktaş'taki Dabi değil mi arkadaşlar? Hem kara yani siyahi de zaten. Hop. Oo, mis mis abi efsane gol. Şuna bakın arkadaşlar, bak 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 bak. Abi mükemmel. Of çizgiden tak. Of mis mis. Ah be olmadı gençler. Olmadı. Şimdi bir daha atıyoruz.
Bir daha atacağız. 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 Eminim. Bizim aha bu böyle yaraladılar ya. Vallahi sakat oyuncu kalmadı. Ay sağlam oyuncu kalmadı gençler. Vallahi bak. Sağlam oyuncu kalmadı. İşte oyuncuların yarısı zaten çöp. Oyunumda. Kadromda pardon. Kadroda zaten oyuncuların yarısı çöp. Bir de sakat oyuncular var. Allah'ım bu nasıl bir zorluk ben anlayamıyorum ya. Çalım atayım dedim. Böyle var ya arkadaşlar, onu yaralamışlar. Böyle bir isim yaralamışlar. Ve işte geldi o efsane maç. Bronz kupası. Bronz kupayı alacağız. İlk defa takımımızda bir bronz kupa olacak arkadaşlar. Bu arada like atarsanız daha fazla Dream League videosu gelecektir. Yani bunu unutmayın. En az şöyle 5-10 like benim için yeterdir yani. 5-10 like gelirse yani desteklerinizi esirgemezsiniz. Çok sevinirim. İnşallah yeneriz. Dua edin yenelim. Dua edin Emrullah yensin gençler. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, atağa geçmeye başladık da abi dur bir atağa geçecek Barisic ya. Dur bir aga bir atağa geçecek ne dersin ha? Topu alamadım. Lan Virit. Virit düzgün oyna Virit bak vallahi çakasım var. Abi ayarlara bak. Ayarlara çok sinir oluyorum arkadaşlar. Ayarları yapamadık herhalde biz. Hadi bakalım. Hop aldık tabu. Tamam. Şimdi sakin olalım. Oo hadi abi bu direkler benim düşmanım mı? Ya abi şuna bakın ya. Direğe bakın ya. Allah Allah. Direkler benim neyim? Düşmanım mı? Ben anlamadım ya. Bu ne ya? Bu ne bu? Ben anlamadım bu direkleri. Ne bu? Aha atağa geçiyorduk da az daha aldı elimizden. Aldı daha aldı. Taverner topu ver oğlum bana. Ay taç atış. Sinir oluyorum gençler. Sinir oluyorum. Böyle şeylere. Vur dostum. Lan oğlum gol vuruşu ne ya? Abdülhamit gel oyna. Yeni aldığımız oyuncuyu kullanalım değil mi arkadaşlar? Kullanmamız lazım. Kullanmazsak güçsüz oluruz. Kullanırsak daha da güzel olur. Şu an oyun kasıyor. Yağmur falan. Abi çalımızı atalım. Var ya çok sinir ediyorlar. Vallahi abi Davis. Oğlum siz nesiniz lan? Gelin lan gelin. Adamsanız teki tek gelin. Adamsanız teki tek gelin. Gel gel gel. Abi bu ne ya arkadaşlar? Vallahi ayarları çok sinir oldum şu an. Çok sinir oldum şu an ayarlara.
La oğlum sen kalecisin lan, kalecisin. Sen kalenden niye çıkıyorsun? İlk yarı 0-0 bitmiş. Of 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 of. İşimiz zor. İşimiz zor gençler. Bu Ferguson'la bir işe yaramıyorsun ki be kardeşim. Haydi Ferguson haydi. Ha, aldın topu. İlk defa bir işe yaradın. Bir soğuma ver topu Jackson'a. Jackson, Jackson oğlum Jackson. Bu Jackson'ın takıma hep zararı var. Vallahi bu Jackson'ın takıma zararı var. Demedi demeyin. Bu Jackson'ın takıma zararı var abicim. Lan topu alıyor veriyor. Adama sanki bildiğin top veriyor ya. Düz havaya. Ah git ya. Ah git ya. Haydi abi vir. La oğlum sen kalecisin. Kalecisin. Niye kalenden çıkıyorsun bak. Kaleci ya adam kaleci, niye kalenden çıkıyorsun? Belki ben orada şut falan vuracağım. Bak yine çıkıyor. Hasta mısınız siz? Hasta mısınız? Hastaysanız yani gönderelim sizi. Hasta mısınız? Heh, ver ver. Heh, heh. Aynen aynen koçum. Aynen koçum ama sen koşamıyorsun ki. Koşmayı bilmiyorsun sen. Ben seni şöyle direkt pas yöntemiyle. Oo, mükemmel. Mükemmel bir gol. Abi şuna bakın. Bakın bakın hop. Hop topu alıyorum. Tak yapıştır öyle mükemmel bir gol gençler. Evet bizim de Vrit de gitti zaten. Vrit'ten bıkmıştım. Vrit git oğlum. Haydi gençler ikinci golümüz. İkinci golümüzü pek atacağımızı sanmıyorum. Ama atabiliriz. O da var yani. Öyle bir oran da var yani. İsterseniz yenebiliriz yani. Siz nasıl isterseniz. Bu oyunun hilesi vardı değil mi gençler? Bu oyunun hilesi varken 16'ya 0, 17'ye 0 yenmiştim herkesi. Ve ikinci gol. Abi ikinci gol. Gençler ikinci golü attım. Oha. Hii. İkinci golü attım lan. Vay anasına kardeşim. Vay anasına sayın seyirciler ya. Üçüncü gol mü geliyor? Üçüncü gol mü geliyor gençler? Hayır be, o kadar da değil yani, değil mi ya? O kadar da değil. Ama belki de gelebilir. La oğlum şu ayarlar abi. Bizim Jackson teknik direktör sinirlendi. Olsun. Teknik direktör sakin ol. Evet Wilson. Wilson gidiyor Wilson. Wilson gidiyor Wilson. Wilson oğlum Wilson ne kadar şeysin lan. Hop topu ver. Ver topu. Çek şutu. Ah be korner. Korner abi. Hemen kornerimizi kullanalım. Evet artı 4 verdi bu arada. Korneri kullansak şöyle tak diye yapıştırsa abi direkt. Direkler benim düşmanım ya. Direkler benim düşmanım.
Bu ne ya? Bu direkler valla bu direklerden çektiğim kadar siz çekmemişsinizdir ha. Söyleyeyim ben size. Evet, artı 4'ü yedik galiba, aynen. Bitti yani artı 4. Evet. Evet, bitti. Alkış. Bu direkleri anlamadım, bu direkleri. Ama olsun, kupamızı aldık. Kupamızı aldık abi. İtiraz yok. Kupamızı aldık. Tamam. Neyse gençler, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şu bizim Cavani'yi oyuna atalım. Ondan sonra nerede bizim Abdülhamid'i şuraya alalım. Tamam. Neyse gençler, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Videolarımı paylaşmayı da unutmayın ha.